Değerli misafirlerimiz, sayın şahitler, Demet ve Gökhan çiftinin nikah törenlerine hoş geldiniz. Çiftimiz evlenme isteğini Kocasinan Belediyesi Evlendirme Memurluğu'na beyan etmiştir. Beyanlarına ve ibraz etmiş oldukları belgelere göre evlenmelerine engel bir durum olmadığı anlaşılmıştır. Bu beyanlarınızı şahitlerimizin ve misafirlerimizin huzurunda sözlü olarak duymak istiyoruz. Siz Demet Hanımefendi, hiçbir baskı altında kalmadan özgür iradeniz ve kendi arzunuzla yanınızda bulunan Gökhan Beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Gökhan Beyefendi, hiçbir baskı altında kalmadan özgür iradeniz ve kendi arzunuzla yanınızda bulunan Demet Hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Değerli şahitlerimiz, çiftimizin beyanını duydunuz. Şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Ben de Medeni Kanunun bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, isminizi yani.
Evet.
Attığınız imzalar ile aile birliğiniz kurulmuş, evlenme akdiniz tamamlanmıştır. Şahsım ve Kocasinan Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Çolakbayrakdar Bey adına sağlık, mutluluk, huzurlar diliyorum. Aile cüzdanımızı gelin hanıma veriyorum. Allah mesut bahtiyar etsin, hayırlı uğurlu olsun.
Sevgili Reyhan Oral hanımefendi, kendi rızanız ile yanınızda bulunan Muhsin Gençay Bey ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Aynı şekilde sevgili Muhlis Gençay, sen de yanında bulunan Reyhan Oral hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musun? Evet. Evet, kıymetli şahitlerimiz, gençlerimizin evetlerini duydunuz. Bu evetlere sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Evet diyorsunuz.
Evet diyorum.
Sizlerin şahitliğinde Medeni Kanun'un bana verdiği yetkiyle Kocasinan Belediye Başkanı olarak ben de Reyhan ile Muhlis'i karı koca ilan ediyorum.
Ben de evet diyeyim.
Allah mesut bahtiyar etsin. Bir ömür boyu mutluluklar diyoruz. Bu işin üstesinden gelebilmek beraberce olacak bir şey. Değil mi hocam? Sadece birilerinin tek başına çaba göstermesi, gayret göstermesi değil, hep beraberce karşımızdaki küresel bir tehdide karşı bilinçli olacağız. E, farkındalığı olacak. Mesafe, maske ve temizlik bundan sonra hayatımızın ayrılmaz bir parçası belli bir müddet daha.
Mas el hijyeni.
O zaman takmış olduğumuz maskenin sadece kendi sağlığımız için değil, daha fazlaca karşımızdaki insanın sağlığını korumak açısından olduğunu muhakkak bilelim. Benim takmış olduğum maske sizin için, sizin takmış olduğunuz maske benim sağlığım için olduğunu bilelim. Lütfen yere gelmişken burada sağlık personelinin nikahını kıyarken bu mesajı da vermek herhalde anlamlı olur, doğru olur diye düşünüyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum ve bugün burada nikahını kıymış olduğumuz iki genç kardeşimize de bir ömür boyu mutluluklar diyorum. Allah mesut bahtiyar etsin.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Bir, iki, üç bırakalım mı?
Evet.